Işık filtresi seçici geçirgen camdan yapılmış optik araçlardır. Ömer, Fatih ve Ali şekildeki gibi sırasıyla sarı, magenta ve kırmızı renkli ışık filtresine bakıyor. Ömer sarıya bakmış arkadaşlar. Fatih magenta. Ali ise arkadaşlar kırmızı renkli filtreye bakmış. Ömer'in baktığı filtreye kırmızı. Bakın buraya kırmızı ışık gelmiş. Fatih'in baktığı filtreye siyah ışık gelmiş. Ali'nin baktığı filtre ise yeşil ışık gelmiş. Buna göre Ömer, Fatih ve Ali ışık filtresini hangi renkte görür diye sormuş. Arkadaşlar filtreler kendi renklerini geçirirdi. Sarı filtre kırmızı artı yeşildir. Burada arkadaşlar kırmızı gelmişse kırmızı renk geçer ve Ömer kırmızı görür. Fatih'e geldiğimizde filtre magenta ise bu filtreden kırmızı ve mavi renkleri geçer. Siyan yeşil artı mavi olduğu için buradan arkadaşlar mavi geçer. Fatih mavi görür. Filtre kırmızıymış, yeşil gelmiş, ışık geçemez. Ali filtreyi göremez. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiş. Kırıcılık indisleri farklı ortamlarla oluşturulan sisteme ışık gönderildiğinde ışının bir bölümü kırılmaya uğrayabilir. Zeynep mavi renkli ışık kaynağını kullandığı şekildeki deneyinde ışığın iki farklı sistemde izlediği yolu gözlemliyor ve elde ettiği bilgileri kullanarak şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki görselleri çiziyor. Zeynep yaptığı deneye göre yargılanan hangileri doğrudur? Yansıma olayında ışığın izlediği yol ortama bağlı değildir demişiz. Yansıma olayı arkadaşlar ışının geldiği ortama geri dönmesidir. Bakın şekil 1 ve şekil 2'de hava ortamından su ortamına, hava ortamından cam ortamına ışını göndermişiz. Yani ortamlar değişkenlik göstermiş. Yansıma için bakın ışın geldi, ışık yansıdı. Yine ışın geldi, ışın yansıdı. Görsellere baktığımızda her iki görselde de ışın 60 ile gelmiş, 60 ile yansımış. Yani ortam değiştiği zaman izlediği yol değişkenlik göstermemiş, ifademiz doğru. İkinci ifademizde ışın kırılması olayında ışının izlediği yol ortama bağlıdır. Şimdi kırılma olayı saydam bir ortamdan başka saydam ortama geçerken yön değiştirmesi olayıdır. Yine şekil 1 ve şekil 2'ye baktığımızda ışık 60 ile gelmiş. Bakın burada 30 ile kırılmış. Ortam değişmiş. Ortam cam olmuş. 60 ile gelmiş. Daha küçük açıyla kırılmış. Demek ki ifademiz doğru olacak. Değişkenlik gösteriyormuş. Üçüncü ifademizde ışığın rengin değişmesi kırılan ışının izlediği yolu değiştirir demişiz. Şimdi arkadaşlar bunu yine 1 ve 3'ten çıkartabiliriz. Ortamlar aynı bakın. Hava, su, hava, su. Rengi mavi iken ışığın rengini kırmızı yapmışız. Burada arkadaşlar kırılan ışına baktığımızda mavi iken bakın 30'la gitmişti. Kırmızı olduğunda daha az kırılmış. 30'dan daha büyük açıyla gitmiş. İfademiz doğru oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.